Arkadaşlar ee, şimdi burada yumurta yemeyen ve sürekli yumurta çalan mayılımız var. Tabii ki de bu yumurtaların
Ay, kazlar gelmesin. Kaz ailesi şurada.
Oha çok sağlam anne yumurtalar.
İçiyorlar.
Kırılmıyor kız.
Kırılmaz. Şey, tokat yumurtası değil mi onlar?
Evet.
O yüzden.
Kırılmıyor.
Zaten sert oluşlarıyla ünlüler. Araba geçse ezilmez diyorlar üstünden.
Aha.
Yapma sen, bırakma yere, kabuklarıyla bir yesin hayvan, vitamin az. Islık çalınca öten bir hindimiz vardı ama hindimize nazar mı değdi?
Burada da iki vahşi iki vahşi bir araya.
Her ıslıkta öterdi. Evet, bombanın boyunun küçük olduğuna bakmayın.
Şimdi bir an kavga edebilirler. İkisi de erkek çünkü.
Ayağı yere değenden korkacan derler. Bomba felaket.
Ama ateşte
Bomba felaket. Ne oluyor orada, aman kavga etmesinler derin.
dur dur.
Bomba. Bak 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 bak. Bombanın hareketi bak. Bomba hayır. Şimdi kavga etmesinler, Allah korusun. Ateş. Sen uyuma oğlum. Sen uyuma bombaya. Bomba. Çok felaket, küçük ama.
Bakma oraya.
Kendi küçük. Maşallah. İcraatlar büyük. Bombaya bak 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 tipe bak. Bak şimdi kaşınıyor. Rahatsız ediyor köpeği. <clears throat> Ateşi rahatsız ediyor. Bomba buraya gel. Bomba. Rahatsız etme ateşi. Gel. Bak şimdi gördün mü? İz bıraktı oraya.
Hele aha.
Bak bak bak.
Benim ördek çıktı bak.
Bak.
Anne.
Neler yapıyor. Bak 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 bak.
Bak benim ördeğim çıktı.
Erkeklik yapıyor, artistlik yapıyor. Hani sen ördek?
Orada.
Evet gördüm. Kalktı artık, yumurtadan yapacak bir şey yok.
Anne bomba buradaki köpekleri avlıyor. Evet bak köpekler geçiyor, onları avlıyorlar.
Hmm. Ama ateşe de yapıyor onu. Ateşe de yapıyor.
Ateşte aman bombada kaşınmıyor.
Ateşe de yapıyor artisti. Buranın artisti benim diyor. Erkeği benim diyor.
Ben şimdi bunun üstüne binerim ama sen kızar.
Sen yokken ben varım diyor. Hayır, üstüne binme derin. Saçmalama.
Ya at gibi ne yapayım?
Köpeciğim. Ötmüyor bak.
Evet. Yumurta yok artık orada.
Ha, yazık. Yok, yumurta cıvık çıkmış yumurtalar. Allah kafam. Allah zeytin ağacı. Allah ne bu? Kayısı. Hmm, mahvoldu kafam. Hmm, ne yemişler kursaklara bak. Bak bak kursağa bak Türkan. Maşallah maşallah maşallah. Kursağa bak kursağa. Maşallah maşallah maşallah.
Ya bir de buranın terapisi de var yani.
Neyi var?
Terapisi.
Evet, terapi gibi değil mi?
Hı hı.
Hmm, Asralop Türkan karışık.
Mesela şimdi biz ateşi salsak burada olay çıkar.
Hmm.
Hele şunu salsak bak.
Hmm, karı kocalara bak. Bak bak bombaya bak bak bak. Ezberledi bak, ön tarafa gitsin kaçsınsa. Bu, onlar da ötekilere de erkeklik yapacak bak. Dışarıdakilere şimdi telden görüyor ya onlar.
Ya Yumuş yürü git. Ay anne, anne.
Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Geliyorlar. Derin sen kaç oradan. Derin sen kaç. Üstüne gelmesinler. Felaket Pepe ve ailesi.
Yumuş topla oynamak ister misin? Gel. <laughs> Getir. Getirsene. Alacaksın eline. Hadi. Bak şöyle yapalım. Hadi.
Tıslıyor kas.
Hı? O bana mı aldı?
Hayır. Fırlamadı, başka bir ses çıkardı. Değişik bir ses. Yiyor bak yumurtaları. Bak biz gelince bırakıyor. Rahatsız etmeyelim hani onu diye tamam mı? Bak bak. Yiyor vallahi.
Bak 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 nasıl yani? Bak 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 bak. Bu maşallah. Bak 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 bak. Anne.
Aldı. Gömüyor.
Karnı tok.
Anam.
Aa!
<laughs>
Şşt! Hayır. <laughs> Ay biz de korktuk.
Altıma sıçtım.
Yumuşa yapıyor, yumuşa. Ne? Yanaştırtmıyor mu?
Aşkım. Me. Kaç yaşında kadın oldum be? Üç yaşında var be anne. Üç dört yaşında var bu. Yok git. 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 Buraya. Niyeymiş o? Niye? Gel.
Evli evine, köylü köyüne mi? <clears throat> Hmm.
Dur lan. Öptüm gibi yaptım. Öptüm. Bomba buraya gel.
Ha, aynen aynen.
Abla.
Hmm.
Yakaladım. Kaçmak yok. Yürü. Şimdi deve cüce mi olur bilmiyorum ama.
Ay ben kazlar var, gelemeyeceğim galiba. Ay ay. <coughs> Bismillah, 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 bismillah. Ah. Her yerden tavuk çıkıyor. Evet arkadaşlar, bir günümüz de bahçede böyle geçti. Ee, bizim her günlük rutinimiz bu. Deroş yoruldu artık.
Yaşlı teyzelere döndüm. Baston getirin.
Bahçede iş bitmez. Hele hayvan haşat varsa hiç bitmez. Ee, arkadaşlar bir şey söylemek istiyor musun? Artık görüşürüz diyelim Derin.
Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz. Lütfen bize destek olun.
Görüşürüz.